21.09.2023 Saat akşam 8. Şimdi size bugün neler yaptığımı anlatmak istiyorum. Bugün fonksiyonlarla geometriyi çalıştım. Dün şey göstermiştim. Ya tam şuradaydım. Yani 10. testten 13. teste kadar toplam 3,5 test çözmüşüm. Ve 3,5 saatte 3,5 test çözdüm. Size önemli bir şey fark ettiğim, yeni şeyler fark ettiğim soruları göstermek istiyorum. Mesela şu soru. Mesela şunu ben bilmiyordum. Eksi 4 mesela reel eksi 4. Reel sayılardan eksi 4 hariç diyormuş. Ama ben bunu bilmiyordum. Soruyu yapamadım. İleride bir daha birkaç gün sonra bakacağım. Muhtemelen yarın. Sonra başka göstermek istediğim şey. Şurada mesela mutlak değer sorusu var. Şöyle nerede? Dur, bu değil. Ha, şu. Burada böyle bir mutlak değer sorusu var ve ben mutlak değeri bilmiyordum. Sırf bu soruyu yapmak için gittim mutlak değere biraz baktım. Sonra şu soruyu göstermek istiyorum. Şu sorunun şu kısmına. Bakın 6,12. Ben dedim ki 6,12 niye kesirli yazmıyor? Bunu kesir zannettim. O yüzden bu soruyu yapamadım. İşte böyle çözdükçe yeni yeni şeyler öğreniyorum. Mesela mutlak değer, şu. Bunların çözümlerine baktığım için yeni yeni şeyler öğreniyorum. Mesela ne göstereyim? Tamam, fonksiyonlar bu kadar. Şimdi size geometride ne yaptığımı anlatmak istiyorum. Sabah 3,5 saat TYT matematik çalıştıktan sonra 2 saat mola verdim. Ondan sonra geometriye başladım. Geometride bir tane video izledim. Rastgele böyle ikizkenar, eşkenar üçgen videosu izledim. Ondan sonra bütün soruları yapmaya başladım. Yeni yeni ipuçları gördüm. Mesela en basiti şu sorunun aynısını gördüm. Dedim ki ben bunu yapayım, yaptım. Oradaki aynısını buraya uygulayayım dedim, yaptım. Olay neymiş biliyor musunuz? Pardon. Olay şuymuş bakın.
Şuraya şu çizgiyi çekmekmiş. Bunu buraya çekince buradaki değerin aynısını buraya gönderebiliyoruz. Pardon, burası ikizkenar olduğu için şuradaki değeri şuraya yazıyoruz. İşte bunun aynısını buraya gönderebiliyormuşuz. Sadece şu çizgi olay. Ve ben bunu kavradım bugün. Hayatımda ilk defa üçgenleri yapabiliyorum şu anda. Öyle bir seviyeye geldim ki tyt denemesinde 10'da 1 yapmıştım. 10 tane geometri sorusundan bir tane yaptım. Düşünebiliyor musunuz? Ama artık yapabiliyorum. Bakın. Bunları doğru, doğru, doğru. Şurada kırmızıyla tik attığım için siz göremiyorsunuz. Biraz parlıyor. Bakın size bir taktik göstermek istiyorum. Mesela ikizkenarlık var ya. Tabi siz göremediğiniz için kalemle göstereyim. Bakın şurada kırmızılıklar var. İkizkenar olduğunu göstermek için kırmızıyla yapıyorum. Bu bence çok işe yarıyor. Çünkü direkt görsel olarak ayırt edebiliyorsunuz ikizkenarı, böyle karmaşık işlemler olmasına rağmen. Şimdi şu özel üçgenler testi var. Bunları yapacağım yarın. Bu özel üçgenler testi karma. Daha önceki öğrendiğim konuların hepsini içeren bir test bu. Şimdiki normalde Eylül'de bu komple bitirmeyi düşünüyordum üçgenleri. Ama sadece şu iki konuyu yaptığım için bu beni üzdü. Ama devam edeceğim her şeye rağmen. Ve ben aslında tyt ile fonksiyonları çalıştığım için geometriyi biraz geri planda bıraktım. Bu yüzden geometride biraz zayıf kaldım ama üçgenleri hayatımda ilk defa anladım. Şimdi size başka şeyler göstermek istiyorum. Ben her gün gelip böyle bakıyorum. Her gün geliyorum böyle konulara bakıyorum. Neleri yapabilirim, neleri yapamam. Mesela şurayı yapmayı planlıyorum. Ama neyden önce biliyor musunuz? Hemen çıkartıyorum.
Bakın şu köklü üslü sayılar mutlak değer yapacağım zaman daha doğrusu logaritmaya geçtiğim zaman mesela bunlar bitti. Şunu en son yapacağım. Logaritmaya geçtiğim zaman geçmeden önce hemen bunları çalışacağım ki etkili olsun. Mesela şu an bunlara ihtiyacım yok. Belki çarpanlara ayırmayla eşit denklemler olabilir ama ben bildiğim için logaritmaya gelince yapacağım. Böyle AYT'yi bu arada bir videoda gördüm. 4 parçaya ayırmıştı. Hemen ayırayım. Bakın şöyle bölmüştü. Birinci bölümde şu polinomlar, ikinci dereceden denklemler, parabol eşitsizlik. İkinci bölümde geometri, trigonometri. Üçüncü bölümde de bunlar işte. Dörtte de bunlar. Bunları ben en sona bırakacağım. Önce bu şunları bitirince üçüncü bölüme geçeceğim. Tabi ikinci bölümde de geometri yapıyorum. Trigonometriyi 3'ten sonra. 3'te de şöyle bir şey yapacağım. Logaritma ile dizileri yapacağım. Bu son 3 türev integral limiti en sona bırakacağım. Bunlardan da biraz çalıştım yaparım diye düşünüyorum. Böyle 4 parçaya bölünce çok şey oluyor. Yani daha basitleşiyor gözümüzde. O yüzden böyle bölmek istedim. Şimdi ise son olarak da 3. günde bu kadar çalışıyorum. Biraz molayı hak ediyorum. Molalarımda, daha doğrusu akşamları kitap okuyorum İngilizce. Bakın. Agatha Christie'nin diğer kitabını göstermiştim. Bunu yeni aldım. Daha hiç okumadım. Bunu okuyacağım. Hem böyle YKS'nin yanında hem de İngilizce öğreniyorum. Bence en mantıklısı bu. Mesela diyelim Boğaziçi işletmeyi kazanamadım. Giderim İngilizceden girerim diye düşünüyorum. Aslında Boğaziçi'yi kazanamama durumum yok. Mesela ben işletmeyi hedefliyorum ya. Mesela ilk 1000'e girdim. Yönetim bilişim sistemleri, uluslararası ticareti falan da yazabilirim. Çünkü hepsi işletmeyle aynı.
Yapabileceğim en kötü şey turizm işletmeciliği 3500. Yani diyelim 2500 3000 sıralama yaptım. Hedefime yaklaşamadım. Turizm işletmeciliğine yazarım diye düşünüyorum. Ama benim gönlüm işletmeden yana. Ben bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Daha değişik değişik videolar atacağım. Aziz Sancar'la kalın. Boğaziçi çalışmaya devam.